Gün geçmiyor ki bir Polo ailesine daha denk gelmeyelim. Gerçekten bu iki kardeş biraz daha bekleselerdi Polo ailesine dönebilirlerdi. Emin ve Resul normalde dört kardeşler. İkisi kardeş olan Hülya ve Emine ile evlenmişler. Çocukları var, Almanya'da yaşıyorlar. Fakat ailenin maalesef ki normal bir yaşantısı yok. Bursa'da kendini Gönül Derman olarak tanıtan sözde hoca ile tanıştıktan sonra hayatları tamamen değişiyor. İddialara göre Emin ve Resul'ün ortanca kardeşlerinin eşi yani yengeleri büyü yapmış ve bu çiftlerin aralarını bozmak için uğraşıyor. Çocukları hep ağlıyor, evleri hep huzursuz. Sözde bu üfürükçü Bursa'dan okuyarak Almanya'da ağlayan bir çocuğu susturabiliyor. Yine iddialara göre bu ailenin üzerindeki kötü enerjiyi ve büyüyü bozabilmek için paralar talep ediyor ve başarılı olduğu iddia ediliyor. Kızların kendi anne ve babaları da bu duruma inanmış ve bu Gönül Derman denilen kadına her şeylerini teslim etmişler. Almanya'da bir iç savaş çıkacağını, bundan dolayı da her şeyi satıp savup Türkiye'ye gelmeleri gerektiğini söylemiş bu kadın. Aile de buna inanmış. Hatta bu kızların bir erkek kardeşleri var. Onlar da bütün malını mülkünü satmış. Türkiye'ye geri dönmüşler. İşler burada başlıyor aslında. E, çünkü kızlar da eşlerine söyleyip Türkiye'de sadece bir ziyaret edeceğini söyleyip e, Türkiye'ye geliyorlar ama onun ardından izlerini kaybettirmeye çalışıyorlar. Bu kardeşler öğreniyor ki, yayında öğrendiler bunu da. Kızlar daha önce anne ve babasıyla Ümre'ye gitmişler. Ama bu Ümre'ye giderken Gönül Ferman denilen bu kişi ve bu kişinin Mehdi olduğu iddia edilen oğlu da yanlarında. Aynı şekilde Hülya, Emine ve e, bunların anneleri de bu kadının evinde yaşıyorlar. Aynı şekilde e, çocuklar da yanlarında. Sözde iddialara göre e, bu Gönül Ferman Derman denilen kadın Emine'ye el vermiş. Artık Emine de e, savaşçılarla görüşebiliyor. Savaşçılar dedikleri de e, üç harflerden söz ediyorlar. Aynı şekilde onlara asker olarak da belirtiyorlar. İşte çok dua ediyoruz askerlerimize bir şey olmasın falan diyorlar. İşte e, Emine'nin çocuğu ağladığında, Emine Gönül Fermanı Dermanı aradığında e, şey söylüyor. İşte savaş halindeyiz, saldırı halindeyiz, bizi kurtar hocam falan diyor. Yani gerçekten çok değişik bir psikoloji iç- içerisinde bütün aile. Ya ben e, izlediğimde Emin'le Resul'ün çok fazla bu duruma inandığını kesinlikle düşünmüyorum. Sadece ailelerin huzuru için biraz e, tamam demişler, teröre etmeye çalışmışlar ama iş onların sandığından daha büyük olduğu için durum bu, konu bu durumlara gelmiş. Emine'nin iddiasına göre bu ortancı kayınlarının eşi e, Feyza bunlara büyü yapıyor. Bunların kötülüğü için. Emine de diyor ki Feyza bize büyü yaptıysa bunun tersini yapalım. Bize Feyza ne istiyorsa Allah ona on katını versin deyip Gönül Derman Gönül Derman denilen kişi e, Feyza için de bir büyü yapıyor. İddialara göre yine yapı, Feyza'ya yapılan büyü idrarını ağzından yapacağını, e, hiçbir şekilde bir sıvı tüketemeyeceğini, yani hiçbir şekilde su, çay, herhangi bir sıvı tüketemeyeceğini, bundan dolayı da öleceğini belirtiyor. Bu ses kayıtlarını da Müge Anlı canlı yayında dinletti. E, ve bunları söylerken de gülüyor. Yani o kadar korkunç ki düşünsenize, siz evinizde oturuyorsunuz. Hani yani tabii ki de kimseyle yüzde yüz anlaşmak zorunda değilsiniz. Yani eltinizle, görümcenizle, kaynananızla, kendi kardeşinizle bile anlaşmak zorunda değilsiniz. E, görüşmezsiniz, daha az görüşürsünüz, iletişiminizi daha az kesersiniz. E, yani siz böyle dururken bir insan gelip sizin için böyle bir büyü yaptığını iddia ediyor. Yine aynı şekilde kayınlarına mesaj atıyorlar. İşte Feyza'nın yasını tutmaya başla falan gibi. Ya o kadar korkunç ki. Yani o bir kadın, o bir anne, bir ailesi var. Sadece e, böyle biriyle evlendiği için böyle iğrenç durumlara maruz kalıyor. Ya eltiler arasında kıskançlığı anlayabiliyorum ya da işte kaynanayla, görümceyle, kardeşle, onunla bununla. Bunlara okeyim. Tabii ki de olabilir ama hoşlanmıyorsanız bir insandan kimsenin suratına gülmek zorunda değilsiniz. İletişiminizi daha az kesersiniz. E, iletişimde olmak zorunda olduğunuz bir insansa da merhaba merhaba dersiniz ve e, bir daha hiç özel bir şeyinizi anlatmazsınız. Bu kadar basit aslında. Yani iki yüzlü olmanın ya da bu kadar kötü şeylerle uğraşmanın bir manası yok gerçekten. Bakın arkadaşlar, gerçekten hayat böyle gitmez. Yani insanları sevmiyorsanız kimsenin yüzüne gülmek zorunda değilsiniz. İletişiminizi daha az kesersiniz, olur biter. Kimseye büyü yaparak, beddua ederek bir, bir yere varamazsınız. Tamam, belki gerçekten haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Allah'a havale edin. Allah'a havale edin. Mutlaka ilahi adalet bunun e, bedelini sağlayacaktır. Onun ardından görürsünüz o kişinin halini. Yani o kadar korkunç ki bir insan için böyle bir büyü yapılması. Yani ben Feyza'yı düşünüyorum. Feyza'nın şu an psikolojisini düşünüyorum. O kadar kötüdür ki. Ya ben Feyza'yı düşünüyorum mesela, gerçekten psikolojisi şu an çok kötüdür. Yani bir de tahmin edebiliyorum aralarındaki kavgaları e, ya da kıskançlıkların nedenlerini. Yani çok ufak tefek şeylerdir. Bu kadar abartılıp bu duruma gelmesi gerçekten çok korkunç. E, ve bu iki kız da e, sağlık çalışanı, yani sağlıkla ilgili bilgileri sahip olan insanlar. Tabii ki de duanın gücüne inanıyoruz. Yani dua etmeye, Allah'a inanıyoruz falan. Ama e, senin aileni bozan, yuvanı bozan, e, sana fitne fesat veren insandan nasıl bir fayda gelebilir ki? Yani şükürler olsun ki bu kişi tutuklandı. Bu arada bu kişi Bursa'da tanınan, bilinen bir kişiymiş. Ve size para karşılığı dua eden bir insandan nasıl bir yarar gelebilir ki? Gerçekten çok korkunç. Umarım en kısa sürede tedavi olurlar. E, tüm aile tedavi olur. E, bence Feyza'nın Feyza'nın aile tarafının da psikolojisi çok bozuk. Aynı şekilde bu iki kız kardeş ve e, iki erkek kardeşin de psikolojileri iyi değil. En kısa sürede e, eski hayatlarına dönerler umarım.